Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Blender dersimizde Edit modu inceleyeceğiz. Bundan önceki bir dersimizde hatırlayacağınız üzere Object modda işlem yapmıştık. Ve Object modundaki elimizdeki imkanlarla bazı objeler oluşturmuştuk. Bugün Edit moda göz atacağız. Öncelikle şu an Default Blender ekranındayız. Şu ikisini siliyorum. Öncelikle bir küp ekleyelim üç D View'imize. Ve buradan şu sol tarafta gördüğünüz gibi Object Mode yazılı. Bunu Edit Mode olarak değiştiriyoruz. Bunun kısa yolu ise Tab. Bilgisayarımızdaki Tab tuşu. Tekrar Tab'a basarsam beni son kaldığım Object Mode'a gönderir. Evet, şu an Edit Mode'dayım. Edit Mode ne işe yarar? Kısaca şundan bahsedelim. Tabii ki de biz her zaman primitif objelerle uğraşmayacağız. Hatta çoğu zaman Edit Mode'da çalışacağız. Edit Mode bir objeyi bize üç şekilde ele alıp manipüle etmemizi sağlar. Bunlar nedir? Edit Mode'dayken sağ tuşa basarsak önümüze şu şekilde bir menü gelecek. Vertex, Edge, Face. Yani point, nokta, kenar ve yüzey. Ee, şimdi Vertex modu seçtiğimizde gördüğünüz üzere objenin yüzeylerini veya kenarlarını seçemiyorum. Objenin şu vertex dediğimiz kenarların birleşim noktalarını seçim yapıp bunlar üstünde işlem yapabiliyorum. Bunlar üstünde yapabileceğim işlemler aynı Object modda çalıştığımız gibi olabilir. Yani bunu istediğim eksende translate edebilirim. Gördüğünüz gibi. İstediğim eksende rotate edebilirim. Tabi şu an pek bir işe yaramayacak buradaki bir noktayı, vertex'i rotate etmeniz herhangi bir eksende. Veya scale edebilirim. Yine aynı şekilde bir vertex'i de tek başına scale etmeniz hiçbir işe yaramayacaktır. Yani sabit kalacaktır. Şimdi edge'lere bir göz atalım. Edge'imizi seçiyorum. Bakın aynı şekilde. İstediğim şekilde onu translate edebilirim. Rotasyon veriyorum Z ekseninin etrafında. Bu daha önce rotasyon mantığının nasıl çalıştığını anlatmıştım. Veya scale edebilirim. Y ekseninde scale ediyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi yeni bir küp ekleyelim. Ve daha düzgün çalışmalar yapalım edit modun üstünde. Tab tuşumuza bastım. Ve edit moddayız. Bunun dışında daha sonra öğreneceğimiz edit modda vertexler, face'ler için farklı menüler de var. Mesela C T R L F'ye bastığımda face'ler için olan bir sürü seçenek önüme gelecektir. C T R L E ve C T R L V'de de aynı şekilde edge ve vertexler için çalışacağız. Bugün sizlere extrude mantığını öğreneceğim. Bizim box modeling dediğimiz teknikte, yani tüm modellemeye sadece bir box'tan başladığımız çalışmalarda Extrude en çok kullandığımız tekniklerden biridir. Extrude'u bir vertex'e de yapabiliriz, edge'e de yapabiliriz ama genellikle bir face üstündeki extrude bizim için daha mantıklı ve daha yararlı olur. Şu an bu face'i seçiyorum. Bakın. Ve aynı şekilde shift'e basılı kalarak çoklu seçim yapabilirim. Yani istediğim kadar face'i bir arada seçebilirim. Veya daha önce öğrendiğimiz Shift Q olan çoklu selection tool'larından biriyle boyama yapar gibi birçok face'i bir anda seçebilirim. Buna daha sonra değineceğiz. Şimdi şu face'i extrude etmek istiyorum. Extrude'u bir tür genişleme gibi düşünebiliriz. Kelime anlamını şu an hatırlayamayacağım. Extrude individual faces diyoruz. Bu bizim çok işimize yaramaz. Biz daha çok extrude region'ı kullanacağız. Şu an tüm eksenlerde yaptığım için tabii saçma bir şey oldu. Tüm face'lerin üstünde yaptığım için saçma bir şey oldu. Bunu öncelikle tek bir face'in üstünde gösterelim. Diyelim ki bu küpün üstünde bir çatı gibi bir yapı oluşturmak istiyoruz. Bunun en kolay yolu Extrude Region. Şu an Z ekseninde. Z ekseninde bunu sol tuşa basılı kalana kadar hareket ettirecektir. Bu şekilde. Bu aslında artık yeni bir face ve onunla beraber gelen başka poligonlar demek. Eski face'imiz şu alttaki çizgiden itibaren kaldı. Artık face bu şekilde devam ediyor. Extrude işlemini bu şekilde görebilirsiniz. Tabi buna kısa yolunu öğrenmekte fayda var. Çünkü genelde kısa yolunu kullanacağız. Bir daha bir extrude yapıyorum. Bunun kısa yolu arkadaşlar Alt X bizim presetlerimize göre. Alt X. Şu an Z ekseninde extrude etti. İstersen bunu X ekseninde yapabilirim. Tabi düz bir, sadece düz bir face için bu saçma bir şey olacak. Gördüğünüz gibi hiçbir işimize yaramaz. Ya da Y ekseninde aynı sonucu verecektir. Sağ tuşa basarsam extrude işlemini iptal etmez. Gördüğünüz gibi şunu, şu face'i translate ettiğimde yine burada bir extrusion olduğunu görüyoruz. Sadece onu yapar ve aynı eksen aynı yere bırakır. Aynı duplicate işleminde sağ tuşa tıklamamız gibi. Ve extrude üstün extrude'un bir güzelliğini de artık ayrı bir face'e sahip olduğum için demin bir çatı örneği vermiştim mesela. Bu face'i üç eksende birden scale edersem artık kısa yolları kullanmaya başlayacağım bu arada arkadaşlar. Bunlara alışmanız iyi olur. Ee, translate için Alt W, rotation için Alt E ve scale için Alt R. Alt R'ye basıyorum. Bu Alt R'ye ilk bastığınızda tüm eksenlerde size scale edecektir bunu. Eğer sadece bir eksende scale etmesini istiyorsanız o eksenin tuşuna basabilirsiniz. X, Y veya Z olarak. Şu an bakın bunu sol tuşa basılı kalana kadar ister genişletip ister küçültebilirim.
Gördüğünüz gibi bir koni düzeneği ya da bir çatıya benzer bir yapıyı bu şekilde çok rahat oluşturabilirsiniz. Extrude'u başka nasıl kullanabiliriz? Şuradan bir extrusion daha yapalım. Alt X'e basıyorum. Default olarak bu arada varsayılan olarak e, face dediğimiz yapının normali üzerinde o extrusion'ı yapar. Bakın şu an direkt X eksenindeyim. Sağa veya sola kaymadı. Buna da tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi buna daha sonra bir genişlik de verebilirim. Şimdi extrude işlemiyle kısaca bir obje oluşturalım. Günlük hayattan karşımıza çıkacak. Ben şu an için bir kulübe taslağı yapmak istiyorum. Şunu biraz yukarı yaptım. Objemi biraz büyüttüm. Biraz Z ekseninde daha kısalmasını istiyorum. Alt tarafta onun bir tabanı varmış gibi bir alan bırakmak istiyorum kulübeme. Bunun için bunun daha kısa bir yolunu da ileriki derslerimizde öğreneceğiz. Ama bunu çoğu zaman kullanırız. Aklınızda tutun. Bunu Inset Faces diye de aklımızda tutabiliriz. Extrude yapıyorum. Inset Faces'i ama daha ileride kullanacağız. Öncelikle Extrude'la bunu işlemi nasıl yapabiliriz? Tek eksende Extrude işlemi yaptım. Ve şu face'lerin hepsini seçip bir kez daha Extrude işlemi yapıyorum. Ama bu sefer farklı bir eksende yapmak istiyorum. Extrude işlemini yaptıktan sonra sağ tuşa bıraktım. Onları aynı pozisyona bıraktı. Burada eğer scale işlemini yapacak olursam bakın eksenlerin hepsini birden bu yönde genişletecek. Bu şekilde. Şimdi üst kata bir çatı ekleyelim. Yine altı x. Yine bakın sağ tuşla bıraktım olduğu yere. Bunu translate yöntemiyle götüreceğim bu sefer. Sadece tek eksenli bir çatı olmasını istiyorum. Ve de R ekseninde bunu küçülteceğim. Ya da alt R ile de bunu yapabilirsiniz. Alt R ne yapıyorduk? Y ekseninde küçülmesini istediğim için Y eksenine basıyorum. Evet, bu yeterli. Gördüğünüz gibi elimde şu an bir kulübe taslağı var.
Siz de bu extrude işlemini kullanmaya alışarak, alışmak için istediğiniz farklı objeleri edit modda üretebilirsiniz. Object moddaki bilgilerinizle beraber kullanarak. Gelecek derse kadar o extrude işlemi üstünde çalışmanız sizin için faydalı olacaktır. Ve bununla ilgili birkaç obje yaparsanız, en az üç tane obje üretirseniz sizin yetenekleriniz bu konuda gelişecektir.